Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Arlecchino'ya wish atıyorum. Tekrardan. E, pitim sıfır. E, rate up'ım da yok yani. E, yüz otuz sekiz wish, yüz otuz sekiz demişim. yüz seksen üç wish'imle banner'ıma bayağı atacağım. Öncelikle şunu ben işaretledim. Evet, işaretlemişim. E, burada wish'im yok. Burada wish'im yok. Tamam. E, gazamız mübarek olsun. Ben bir wish atmaya başlayayım. E, tekrardan.
雨か。残念ながら。
E, Ömerciğim teşekkür ederim.
Dizeva şarap aldı. S L M YouTube.
Teşekkür ederim Ömer. Kesene bereket. beşinci ayında kutlu olsun şimdiden. Evet, hi YouTube diyorum ve sanırım onu ilk onlumu atıyorum. Hadi bakalım. Okey. İlk onluğum zaten piti sıfır bu arada. Aa, kurban kanları geldi. Güzel. İlk kez, ilk kez geliyor bana. Bir onlu daha atıyorum. Okey. Piti yirmi oldu. Linet geldi. Linet'im C bir oldu. Bir onlu daha atıyorum. Ya otuz oldu. Bir Linet daha geldi. Bu arada dört yıldız karakterlerin hepsi var bende. Çok ihtiyacım yok. Yeni bir dört yıldız karakter çıkarmama. kırk piti kırk. kırk geldi. <laughs> Hadi elli. ellide de gelmedi. Yine beni seksende çıkartmaya zorlayacaklar bu arada. Arda, Arda zorlar yani. Bilmiyorum. altmış. Pekala. <laughs> altmışta da gelmedi. Remiles. Tamam, yetmiş oldu. Hmm, yetmişte de gelmedi. Pekala. Mika ne alaka? Mika ne alaka? Lan sen bende C altısın. Okey. Tamam, sorun yok. <laughs> Sorun yok. seksen artık seksende de gelsin ya. Hmm, geldi. Okey. Buradan Diluc diyenlere sesleniyorum. Haklısınız. Haklısınız Diluc. Freminet. <laughs> Çok korkuyorum. Aa, bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın hissettim lan. Kiki çıkardım ya. Şaka gibi.
Oha.
Ah, Kiki çıkardım. Yıllar sonra geldi bana ya. Yıllar sonra bana Kiki geldi. Oha. Chat'e bakıyorum. Abi ama yıllardır gelmedi bana.
Şey bana verirsin herhalde.
Yuh.
Emotional damage.
Abi yani bana daha yeni geliyor Kiki bu arada. İnanılmaz. Hmm. Neyse ben çıkarmaya çalışacağım bu arada. on. <laughs> Abi Kiki, Kiki ne ya?
yirmi. Silah çıkaramayacağım maalesef. otuz. Keşke erken piti de gelse de. Hard'da pick ikiye kaybettim. elli. altmış. Abi bu çok kötü oldu ya. yetmiş. Okey, yetmiş geldi ama yani bizim için pek güzel olmadı ya. <laughs> Of, elli elli kaybettim ya.
ファデュイ執行官だいよん位。
Hmm.
En azından aldım ya.
Pek sevindirmedi ya. Lanet olsun ya. Ya Kiki bu zamanda niye gelirsin ya? Gerçi o kadar zamandır gelmiyordu elime ya. Neyse. Silah atacağım şimdi. on. on üçtü yanlış hatırlamıyorsam piti. Abi şu an çok sinirlerim bozuk bu arada. yirmi üç. Xiangling gelme artık. Ee, otuz üç. Pekala. otuz üçte de gelmedi. kırk üç. kırk üçte de gelmedi. Bak Arlecchino'nun silahını alırsam bu yama içerisinde, e, en azından anlaşırız. En azından ödeşiriz bir oyuncu. En azından ödeşiriz. elli üç. Ya bana kaybettirecek illa. elli dört. Hmm. elli beş. Çok kötü ya. Bir şey değil mi? Gerçekten çok kötü. elli dört. elli altı oldu bu arada. Piti'yi saymıyor, saymıyorum artık ya. Ben yani gerçekten diyorum baya çok koydu bana bu durum yani. Baya doy, baya bir